Hamza, Fatih. Emret komutanım. Komutanım buyur. Fatih böyle esnaf ağzıyla mı konuşacağız oğlum biz? Hayır komutanım. Emredersin komutanım. Bilir miyim? Buyur. Bu Fatih var ya... ...tam dayaklı kadar böyle suratına yumruk atmak. Oğlum herif çadırı indirdi ama, ne haber? Eee... ama mu yani? O kahramanlık mı yani? Evet. Ya ben neler yaptım ya? Meşhur matal orayım var, kafaran vurmacalı, dilden dile dolaşır, el bombası desen hep bende. o ben senin hayatını kurtardım ya, kahraman benim kahraman. Heh, o eski olsun zaten, Allah'ım sen bana sabır ver ya. Cık cık cık. Al canımı kurtulayım lan, al, Çetiti. Bak yine kurtardım. <laughs> Bu dayaklık. Da Hamza, bayrağımız yok mu onun bizim? Var komutan. E, halledin şunu. Emredersin komutan. <laughs> Selam! Dur! Boyraz! Ne yaptın Yedi askerimize irtibat sağladık komutanım. Birkaç hafif yaralımız var ve çok şükür şehidimiz yok. Geçici kamp bölgesini ele geçirdik ve bayrağımızı gönderdiktik komutanım. Peki ses nerede tamam ses nerede? Telsiz aç bana da dinlet. Hadi bakayım. Emredersiniz komutanım. G Osman komando Emredersiniz komutanım. Bayrak seni. Komandandığı için tüfek yüksek tutuş. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların elleri. Biz dağların elleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık köklere. Baş, baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce Engin dağları. Yüce Engin dağları. El verip uzanırız. El verip uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara, bulutlara. Ben çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Batakta. Batakta. Çatakta. Çatakta. Çelik tepede. Çelik tepede. Çelik tepede. Çelik tepede. Çelik tepede. Komandolar Allah! Komandolar Allah! Komutanım Allah! Türk komandosunu korusun. Amin. Amin. Allah emekliliğim geldi. Bunu hala duyunca böyle bir garip oluyorum ya. Vallahi tüylerim tıkan gibi oldu. Arkadaşlarını kergene ne oldu Hakan? Buldunuz mu adamı? Maalesef kaçmış komutanım. Yakın mı size? Çok uzakta olduğunu sanmıyorum komutanım. Komutanım, emriniz nedir? Bizdeniyoruz başa biçim. Biz derken ee, Hüsamettin Albay'ın emrini aynen tekrarlayayım ben sana. Şöyle. Birliğin en delitimi gitsin. O kulaksız denen şerefsizi, kulağından tutup bana getirsin. Emir aynen böyle mi? <laughs> Vallahi aynen böyle. Osman Buraya durup senin deliliğini tartışalım mı yoksa tıpış tıpış gider misin? Vallahi ben direkt gideyim komutanım. Kalkıklı. Taner! Mahmut, Muharrem, Sait, Hamza! Fatih! Beyler, gidiyoruz.